Merhaba sevgili arkadaşlar. Alt kümeye bakacağız. Alt küme nedir? Ne işe yarar? Ve bununla ilgili en çok çıkan soru tipleri nasıl çözülür? Bunları göstereceğim size. Hadi başlayalım. Alt kümenin tanımıyla başlayalım arkadaşlar. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinde eleman oluyor ise A kümesi B kümesinin alt kümesidir denir ve bu sembollerle gösterilir arkadaşlar. Tamam mı? Burada yani B kapsar A şeklinde okunur bu. Şimdi arkadaşlar burada mesela iki tane küme var. Bakın gördüğünüz gibi B kümesi ve A kümesi mevcut. A kümesi B kümesinin içinde. Yani buradaki herhangi bir eleman aynı zamanda B kümesinin de elemanı oluyor. Tamam mı? Buna dikkat edin. İşte bu durumda A kümesi B kümesinin alt kümesi oluyor ve B kümesi A kümesini kapsar diyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili birkaç özellik var. Ne demiş? Her küme kendisinin alt kümesidir demiş ve şu şekilde A kapsar A şeklinde göstermiş. Tamam ya, bu nedir? Mesela örneğin A kümesinin iki elemanı var. Mesela 1 ve 2. Bunun alt kümelerinden işte bir tanesi boş kümedir. Bir tanesi 1'dir. Bir tanesi 2'dir. Bir tanesi de 1 ve 2'dir arkadaşlar. Tamam mı? İşte buradaki bu 1 ve 2 aslında aynı zamanda A kümesinin kendisine eşittir. Burada söylemek istediği şey bu. Her küme kendisinin alt kümesidir. Şimdi boş küme her kümenin alt kümesidir demiş. Bunu sakın ha unutmayın. Bu çok önemli bir özellik. Zaten bakın burada demin ki örnekte verdim. A kümesinin alt kümelerinden biri de boş kümedir diye göstermiştim. Bunun dışında bir üçüncü özelliğimiz de şu. Demiş ki mesela B kümesi A kümesini kapsar ve C kümesi de B kümesini kapsar ise C kümesi A kümesini kapsar demiş. Yani şu anlama geliyor. Mesela buradaki örnekte bakın arkadaşlar. B kümesi A kümesini kapsıyor değil mi? Çünkü A B'nin içinde. Bir de şöyle bir küme çizdiğimizi düşünelim. Şöyle üçüncü bir küme çizelim. C kümesi. C kümesi de arkadaşlar B'yi kapsamıyor mu? Kapsıyor. B A'yı kapsıyordu. Dolayısıyla A B'nin içinde, aynı zamanda A C'nin de içinde olur. C A kümesinde kapsar deriz. Buradaki özellik bu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kümenin alt küme sayısı nasıl hesaplanır? Ondan bahsedelim. Bunun basit bir formülü var. 2 üzeri n şeklinde hesaplanır. N nedir? N kümenin eleman sayısıdır arkadaşlar. Tamam mı? Örneğin 3 elemanlı bir kümemiz var arkadaşlar. Bunun alt küme sayısını 2 üzeri 3'ten hesaplıyoruz. O da ne yapar? 8. Demek ki bunun 8 tane alt kümesi var. Örneğin 5 elemanlı bir küme ise 2 üzeri 5 arkadaşlar. O da neye eşittir? 32'ye 32 tane alt kümesi vardır denir. Alt küme bu şekilde hesaplanır. Şimdi örneğe bakalım. Mesela birinci kısımda A kümesi bakın boş bir küme. Boş kümenin eleman sayısı nedir arkadaşlar? 0. Yani 2 üzeri 0 şeklinde hesaplanır. O da neye eşittir? 1'e. Hocam bu 1 kim? Bu bir boş küme. Ne demiştik? Boş küme her kümenin alt kümesidir demiştik. Tamam mı? Buna dikkat. Örneğin bir tane elemanı var A.
B kümesinin elemanı A ve bunun eleman sayısı nedir? 1'dir. O da 2 üzeri 1'den arkadaşlar ne çıkar? 2 çıkar. Bunun iki tane alt kümesi vardır. Bir tanesi boş küme, bir de kendisi. Üçüncüye bakalım. C'ye. İki tane elemanı var. A ve B şeklinde arkadaşlar. Bunun eleman sayısı 2'dir. Yani 2 üzeri 2'den o da neye eşittir? 4'e. 4 tane alt kümesi varmış. Kim bu alt kümeler? Hemen bakalım. Bir tanesi boş küme. Bir tanesi A'nın kendisi. Bir tanesi B. Diğeri de ikisi beraber yazılarak oluşturulan alt küme AB. Yani kümenin kendisi. Sonuncuya bakıyoruz. D kümesi. Arkadaşlar bunlar çok çıkıyor. O yüzden bunu böyle bir tablo şeklinde gösterdim size. Sonuncu D kümesinin de 3 elemanı var. A, B, C diye. Eleman sayısı 3'tür. 2 üzeri 3'ten 8 tane elemanı vardır. Alt kümesi vardır. Hemen bakalım. Zaten bir tanesi boş küme. Bir tanesi kendisi. Tamam mı? Bu ikisi banko zaten. Diğerlerini de tek tek yazmış. A, B, C. Sonra A ile B beraber, A ile C beraber ve B ile C beraber olacak şekilde alt kümelerini göstermiş arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım arkadaşlar. T kümesi var ve T kümesinde x öyle ki x kare 47'den küçük ve x bir doğal sayıdır şeklinde bir tanımlama yapılmış. Kümenin alt küme sayısını bulun. Şimdi bunun eleman sayısını bulursak soru çıkar. Peki x bir doğal sayı olacak ve x'in karesi 47'den küçük olacak. Hemen T kümesini oluşturalım arkadaşlar. Mesela 0 olur mu? Olur. 0'ın karesi 0'dır. 47'den küçük. 1 olur. 1'in karesi 1 küçüktür. 2 olur. 2 kere 2 4, 47'den küçük. 3 olur. 3'ün karesi 9. 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. 6'nın karesi 36. O da olur. 7 olmaz. 7'nin karesi 49'dur. Buradaki dengeyi bozar arkadaşlar. O yüzden nereye kadarmış? 6'ya kadarmış. Kaç eleman var arkadaşlar? 2, 4, 6, 7 tane. Yani 2 üzeri 7'yi hesaplayacağız arkadaşlar. 128 yapar. 128 tane alt kümesi var. Alt küme sayısı 32 olan kümenin kaç elemanı vardır demiş. Mesela bu bir küme. Kümenin eleman sayısına n diyelim. Bunun alt küme sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? 2 üzeri n diye bulunur. 2 üzeri n yani alt küme sayısı 32'ye eşitmiş. 2'nin kaçıncı kuvveti 32'dir arkadaşlar? 2'nin 5. kuvveti 32'dir. Demek ki bu kümenin 5 elemanı var arkadaşlar. Öz alt küme nedir arkadaşlar? Bir kümenin kendisi dışındaki alt kümelerine öz alt küme denir. Yani kendisini çıkar at, geri kalanların hepsi öz alt küme. Bir tane eleman çıkarıyorsan toplam alt küme sayısının 1 eksiği şeklinde hesaplanır değil mi? İşte onun da formülü nedir? 2n eksi 1 şeklinde öz alt kümeyi hesaplarsınız arkadaşlar. Mesela atıyorum işte eleman sayısı 4 ise bu kümenin 2 üzeri 4 eksi 1, yani 2 üzeri 4 16 tane alt kümesi var. Kendisini çıkarıyorsun. Geriye ne kalır?
15 şeklinde çözülür bunun soruları. Bunlar basittir. Böyle gelebilir soru. Tersten gidersin. Öz alt küme sayısı 511 olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi öz alt küme sayısı nasıl hesaplıyorduk? 2 üzeri n eksi 1. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 511'e eşitmiş. Denklem çözmeyi hatırlayın. At bu biri karşıya. Tamam mı? Ne olur? 2 üzeri n bir karşıya pozitif geçer. 511 ile 1'i toplarsak 512. 2'nin kaçıncı kuvveti 512 yapar arkadaşlar? 2'nin 6. kuvveti, 5. kuvveti 32, 6. kuvveti 64, 7. kuvveti 128, 8. kuvveti 256, 9. kuvveti 512'dir arkadaşlar. Demek ki 2 üzeri 9 olacak. Yani kümenin eleman sayısı 9 olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi esas soru tiplerine geçiyoruz. Bakın bu güzel bir soru. Bundan sonra bir soru çözeceğim. O tamamen hepsini içinde barındırıyor ve konuyu tamamen kapatacağız ondan sonra. Şimdi en kümesini vermiş. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sesli harf olduğunu bulunuz diyor. Şimdi sen bunu tek tek yazabilirsin. Bu bir seçenek ama çok uzun sürer. Ya da örneğin kümenin eleman sayısı çok fazlaysa bunu tek tek yazarak da bulman sıkıntılı olur. Peki ne yapacağız? Burada bir mantık yürüteceğiz. Ne demiş? Kümesin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sesli harf olur? Yani bir tane sesli harf olabilir, iki tane sesli harf olabilir, üç tane olabilir. Burada kaç tane sesli harf varsa ona göre değişir arkadaşlar. Şimdi ben mesela bakıyorum sesli harflerin kim var? O var, Ü var, bir de İ var. 3 tane sesli harfim var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de sessiz harfim var. Ben bu sesli harfleri bir çıkarıp atayım. Tamam mı? Çıkarıp attığım zaman kim kalır? K, M, Z, S ve T kalır değil mi? Üçünü çıkardığım zaman. Şimdi böyle bir küme düşünün. Bu kümenin kaç tane alt kümesi vardır? Bir ona hesaplayalım. 5 tane eleman olduğu için 2 üzeri 5 tane alt kümesi olur. O da kaçtır arkadaşlar? 32'dir. 32 tane alt kümesi vardır bunun. Ve peki bunun anlamı nedir? Bu 32 tane alt kümede arkadaşlar hiç sesli harf yoktur. Bakın hiç sesli harf yok. Benden ne istiyor? En az bir sesli harf istiyor. Benim mantığım şu. Şimdi tüm alt kümelerinin sayısını bulacağım. Tamam mı? Daha sonra içinde hiç sesli harf olmayan alt kümeleri bulacağım ki buldum 32. Ondan onu çıkaracağım. Böylelikle en az bir tane sesli harf olan alt küme sayısını bulabilirim arkadaşlar. Peki toplam kaç tane alt kümesi vardır bunun? 2, 4, 6, 8 tane elemanı var. 2 üzeri 8'i hesaplayacağız arkadaşlar. 256 tane yapar arkadaşlar. Bunun toplam 256 alt kümesi var ve bunun 32 tanesinde hiç sesli harf yok. O zaman 256'dan 32'yi çıkardığımızda geriye kalan arkadaşlar 4, 2, 2. Geriye kalan 224 tane alt kümenin içerisinde en az bir sesli harf ya da birden fazla sesli harf mevcuttur. Şimdi geldik baba soruya. Bunu anlarsanız bununla ilgili hiç sıkıntınız kalmayacak arkadaşlar. 4 tane şık var. 4 şıkkın hepsine tek tek bakacağız. Hatta şıkları isimlendirelim. Şöyle karışmasın. A, B, C, D diye isimlendirelim arkadaşlar. Şimdi küme 1, 3, 5, 7, 9'dan oluşuyor. Alt kümelerinin kaç tanesinde 7 bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi ben bakın A şıkkını şöyle yazayım. 1, 3, 5, 7, 9 ya. Şu 7'yi çıkarayım arkadaşlar. İçinde 7 olmayan kaç tane alt küme var onu bulayım. Toplam alt küme sayısından çıkardığım zaman içerisinde 7 olan alt küme sayısını bulurum arkadaşlar. İçinde 7 olmayan 1, 2, 3, 4 eleman var. Yani 2 üzeri 4 tane alt küme olur. O da 16 alt kümede hiç 7 yok. Toplam kaç alt kümesi var? 5 elemanı var. 7 dahil 5 elemanı var. Yani 2 üzeri 5'ten arkadaşlar 32 tane toplamda elemanı var. Ve bu 32 alt kümeden 16 tanesinde 7 yok arkadaşlar. O zaman geriye kalan 16 tanesinde 7 olur. Tamam mı? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu bir. İkincisi şöyle de yapabilirdiniz bu soruyu. A şıkkını. Yine 7'yi çıkar. Kaç tane var? 1, 3, 5 ve 9. Toplam 16 tane alt küme var. Ben bu 16 tane alt kümenin her birinin yanına 7 yazamaz mıyım? Her bir alt kümenin içerisine 7'yi ekleyebilirim değil mi? Böylelikle içerisinde 7 olan alt kümeleri bulabilirim. O şekilde de çözebilirsiniz. B şıkkına gelelim. B şıkkında şu mavi kalemle yazayım karışmasın. B şıkkında arkadaşlar ne demiş? 1 ve 9 bulunur demiş. Hem 1 olacak hem 9 olacak arkadaşlar. Şimdi ben burada bakın 1, 3, 5, 7, 9. Bakın 1'i ve 9'u çıkardım. Geriye kaç tane eleman kaldı? 3 tane eleman kaldı. Bunu kaç alt küme oluşturur bu 3 eleman? 2 üzeri 3'ten 8 tane alt küme oluşturur. Arkadaşlar ben bu 8 tane alt kümenin her birine 1 ve 9'u ekleyemez miyim? Eklerim. Tamam. Her birine 1 ve 9'u eklersem içerisinde 1 ve 9 bulunan 8 tane alt küme olmuş olur. Yani şunu demek istiyorum. Mesela bunun alt kümelerinden bir tanesi arkadaşlar nedir? İşte boş kümedir değil mi? Ben bu boş kümenin içerisine 1 ve 9'u eklersem bakın beraber oldu. Mesela bir diğer alt kümesi kaçtır? 3'tür örneğin değil mi? Bakın sadece şu 3'üne bakıyoruz. Bunun alt kümelerinden biri 3'tür. Bunun yanına 1 ve 9'u eklersem arkadaşlar ne olur? 1 ve 9 beraber olur. Aynı şekilde diğer seçenekler, diğer 8 seçenek için de aynı şeyi yazarız. O yüzden 8 tane alt kümede 1 ve 9 bulunur arkadaşlar. Okey. Şimdi gelelim C şıkkına.
1 veya 9 bulunur. Ha, bak veya demiş. 1 olabilir. 1 tek başına olabilir. 9 da tek başına olabilir. 1 ve 9 beraber de olabilir. Bu durumda ben o zaman, yani bunları tek tek hesaplayabilirsiniz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Bunları tek tek hesaplamak yerine 1 ve 9'un 1 veya 9'un hiç olmadığı küme sayısını bulayım, alt küme sayısını bulayım, tamamından çıkarayım. O zaman 1 olan, 9 olan, 1 veya 9 beraber olanları da 1 ve 9 beraber olanları da bulabilirim. Şimdi bunun tamamında 5 tane eleman vardı. 2 üzeri 5'ten 32 tane alt kümesi var. Bunu biliyoruz. Şimdi 1'i ve 9'u çıkarırsak arkadaşlar geriye kaç eleman kalıyor? 3, 5, 7. Yani 3 tane 2 üzeri 3. 8 tanesinde bak 8 tanesinde ne 1 var ne 9 var. Tamam mı? 8 alt kümede. O zaman 32'den 8'i çıkarırsak arkadaşlar geriye kaç tane kalır? 24 tane alt kümenin içerisinde 1 veya 9 bulunur. Geldik D şıkkımıza. Sonuncusu. 5 ve 7 birlikte bulunmaz demiş arkadaşlar. Bulunmaz yazmışım. 5 ve 7 birlikte bulunmaz. Ne yapacağız burada? Biraz düşünelim. 5 ve 7'nin bir arada olmadıklarını bulacağız arkadaşlar. O zaman ben şöyle düşüneyim. 5 ve 7'nin beraber olduğu kaç tane alt küme var? Onu bulayım. Sonra tamamından onu çıkarayım. Mantıklı değil mi? Şimdi bak kümelerimi tekrar kümenin elemanlarını yazayım. 1, 3, 5, 7, 9'du. Şimdi ben buradan 5 ve 7 demiş ya. Bakın şu 5 ve 7'yi çıkarıyorum. Geriye kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. 2 üzeri 3 kaç yapar? 8 tane alt küme. Ben bu 8 tane alt kümeye 5 ve 7'yi ekleyebilirim değil mi? Hani şurada B şıkkında gösterdiğimiz gibi. 8 tane alt kümeye 5 ve 7'yi eklersem sevgili arkadaşlar şu sonuca varırım. 8 tane alt kümede 5 ve 7 birlikte bulunur. Tamam mı? 5 ve 7'nin birlikte bulunduğu 8 tane alt küme var. Bana birlikte bulunmadığını soruyor. Toplam alt küme sayısı kaçtı? 2 üzeri 5'ten 32 idi. 32'den 8'i birlikte bulunduklarını çıkarırsak kaç kalır? 24 kalır arkadaşlar. 24'te ne olur? Bizim sorumuzun cevabı olur. Bu kadar arkadaşlar benim anlatacaklarım. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Bu sorunun cevabını bulup lütfen yorum kısmına yazınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.